Selam dostlar. N K Nefes'in mobilyalarından bahsetmek istiyorum biraz. Gördüğünüz gibi dolapların hepsi yamuk yumuk. Normalde bu dolapların kilitli olması lazım. Fuarda anlatırken bize bunların hepsinin kilitli olduğunu söylediler. Ama ne yazık ki böyle bildiğiniz standart bir dolap geldi. Şöyle bir şey aldık biz. Bunları buna takıp kilitli şekilde tutmaya çalışıyoruz ne yazık ki. Dolaplarla ilgili sıkıntılar sadece bunlar değil. Gördüğünüz gibi hemen şişmeye başladı. Aynı şekilde buralarda hepsi şişmeye başladı. Hemen şurayı göstereceğim. Burası da şişmeye başladı. Daha bu karavan bir aylık bir karavan. Bir aylık karavanda böyle bir şey var. Gelelim işçiliğe. Şurada şöyle bir kesik atmış sebepsizce. Bunu tekrardan düzeltmemiş. Bunu böyle bırakmış. Şu an burada böyle bir kesik çizgisi var. Buralar zaten hep boşluk. Fuarda da aynıydı. Buralar aynı şekilde boşluk. Burası geliyor tavana sıfır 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 bir şekilde. Şurası yine boşluk. Dönüyoruz. Şuraya yine boşluk. Dolap boşluktan başlıyor. Sıfıra doğru gidiyor. Buralarda yine boşluklar var. Bu dolaplar yine kilitli değil. Şöyle bir şey yaptık. Açılmasın yolda giderken diye. Çekmece bütün dolap orada olduğu gibi bu da kilitli değil. Buna da biz kendimize şöyle bir çözüm bulduk. Dolaplar yine gördüğünüz gibi yamuk yumuk. Yani bunları tekrardan bir mobilyacının elden geçirmesi lazım. Açıyorsun, böyle takılı kalıyor. Bunu düze tekrardan kapatmak için şu dolabı hafiften yukarı kaldırıyorum. Öyle kapatabiliyorum. Yani resmen vasat. Dolap konusunda vasat bir karavan.
Mobilya konusu böyle. Teker teker her ürünü, her sistemi burada size çekip göstereceğim. Karavan alırken bunlara dikkat edin. Evet arkadaşlar, N K nefes modelini çekmeye devam ediyorum. Burada benim elektrik tesisatım var. Şöyle koltuğumu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi altı pas komple. Hatta şunu şöyle çıkarıp yere koymak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu iz şuradaki demirin pası. Buna hiçbir boyama, hiçbir şey yapmamışlar. Böylelikle koymuşlar. Aynı şey burada da öyle. Gördüğünüz gibi bu izlerin hepsi pas izi. Hepsi bu demirlerden geliyor. Bu demirlerin hepsi paslı. Hepsinin boyanması gerekiyor. Yine alt yatakta da var. Bu alt yatakta da var. Aynı şekilde buradaki yatakta da var. Koltukta. Hepsi böyle bu şekilde. Bu demir aksamların hiçbirini boyamamışlar. Hepsi böyle bu şekilde pas. Bunu alırken dikkatli olun. Merhaba arkadaşlar. N K Nefes modeli elektrik tesisatını göstermek istiyorum size. Bende iki tane panel, iki tane akü var. yüz amper, yüz elli amperlik jel akü. iki yüz beşlikte iki tane panel besliyor beni. Şurada şu sigorta, dışarıdan elektrik aldığınız zaman herhangi bir voltajla ilgili bir sorun olduğunda kesiyor. Hemen yanında bir röle var. E, sigorta kutusu var. Bu sigorta işte dışarıdan aldığınız elektrikte veyahut on iki volt elektrikteki e, yüksek akımda sigorta atıyor. Hemen yanındaki şu röle. E, eğer fişe bağlarsanız karavanı bu röle açıyor ve e, akülerinizden besleme kesiliyor. Siz e, şu hemen yanındaki e, bir çeviriciden almaya başlıyorsunuz on iki voltu. Ama tabii bizim şöyle bir sorunumuz oldu bunda. Biz bu karavanı aldık. Hemen bir kampa gittik. Buzdolabımız on iki volt. Ee, dedik ki dışarıdan elektrik alarak çözeriz. Ee, dışarıdan elektrik aldık. Buzdolabımız çalışmıyor.
Ee, sonra elektrikçi arkadaşlarımızı çağırdık. Baktık nasıl yaparız falan diye. Bir türlü çözemediler. En sonunda şu sigortanın altındaki girişleri değiştirmiş olduk biz. Ama şimdi de şöyle bir sorun var. Ee, sadece buzdolabını dışarıdan besleyebiliyorum. Normal içerideki iç aydınlatmayı, işte hidroforu falan yine kendi akümden harcıyorum. Ee, bunu çözemedik. Şimdilik böyle. Ee, tabii benim için önemli olan buzdolabı olduğu için şu an buzdolabını dışarıdan kullanıyoruz. Ya da aküden kullanıyoruz. Dışarıdan bağlanacağımız zaman fişe taktığımızda sadece buzdolabı iki yüz yirmiden besleniyor. Onun dışında buradaki diğer hiçbir şey çalışmıyor ne yazık ki. Elektrik tesisatı demişken şöyle bir şeyden bahsedeyim. Ee, N K'yı aldığınız zaman tabii ki de böyle bir e, şarj kontrol cihazınız yok. Onların e, verdiğini hemen şuradan size göstereceğim. Onlar Lextron marka şöyle bir cihaz takıyorlar. Bu yirmi amper. Hemen üzerinde yazıyor zaten. Bende iki tane iki yüz beş wattlık panel var. İki tane de yüz amper jel akü var. Normal şartlarda bunun matematiği iki tane iki yüz beş watt varsa en az e, otuz beş wattlık, otuz beş amperlik bir M P P T'ye ihtiyacım var. Burada yirmi amper var. Ben ilk başta bunu kullanıyordum. Ama hiçbir şekilde akümü şarj etmedi. Hiçbir şekilde elektriği sürekli olarak alamadım. O yüzden kırk amperlik bir M P P T'ye geçtim. Yani M P P T'imde bugüne kadar beş yüz on dokuz amper, yaklaşık iki haftada beş yüz on dokuz amper elektrik e, tükettim. Üre, üre, bu şu an ürettiğini gösteriyor. Bu tükettiğini, pilin durumu. E, ve şu an işte hava otuz üç, otuz üç derece ve on iki nokta dokuz voltta e, enerjim var akülerimde. Eğer siz e, bu tarz bir karavan alıyorsanız veya iki tane paneliniz varsa kesinlikle en az otuz beş amperlik bir M P P T'ye geçiyor olmanız lazım. Zaten bunun adı P V M cihazı. E, bu P V M cihazıyla hiçbir şeyi şarj edemezsiniz, hiçbir şeyinizi çalıştıramazsınız. Özellikle on iki volt buzdolabı aldıysanız bunu çalıştırmak imkansız. Elektrik demişken elektrikle ilgili birkaç bir şey daha göstermek istiyorum. Ee, bu onların yaptıkları mesela prizler. Gördüğünüz gibi dört tane vida tutuyor. Tutmuyor daha doğrusu. Her fişi çıkardığımızda bu kopuyor. Bunlar da aynı şekilde. Burada yine bir priz ve U S B var. Yine aynı şekilde aşağıda da öyle.
Bir U S B de burada var. Bunları biz alırken on iki volt aldık bu karavanı. Ama iki yüz yirmi geldi ilk başta. Sonra tekrardan sıfırdan karavan yapıldı. Ve tekrar on iki volta döndü. Elektrik tesisatı da bu şekilde. N K Nefes modeli elektrik kontrol paneli. Şimdi hep beraber açalım. Şu zaten görüyorsunuz. Lütfen yakmayın beni işareti. İki açık zaten. Çalışmıyor. Çalışıyor. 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 Yarım yamalak yani. Hikayeden çalışıyor. Çalışıyormuş gibi yapıyor. Şu an iki açık. İkinin şöyle kapatıyorum bakın. Şu şurayı veriyor. Kapattım. Geri açıyorum. Açıldı. Ama burada herhangi bir ışık ne yazık ki yok. Yani kontrol panelim bu yani. Şöyle size şuradan güneşi göstermek istiyorum aradan. Hani hiçbir izolasyon olmadığını buradan görebilirsiniz. Yine şurada da. Özel elektronik kontrol panelimiz bu şekilde. Biraz iç kaplamadan bahsetmek istiyorum. Çok incecik bir plastik. Parmağınızı değdirdiğiniz anda e, parmağınız içeri gömülüyor. Yanlışlıkla çarpmaya görün. Mesela şurada ben göstereyim hemen size. Dokunduğunuz anda o kadar incecik bir plastik ki bu hemen kırılıveriyor. Zaten hiçbir izolasyona faydası yok. Yine aynı şekilde tavanda da bunlar var. Arkada da bunlar var. Her yerde bunlar. Dokunduğun anda şurada gördüğünüz gibi hepsi deliniyor. Bu iç kaplama ile ilgili şuralar falan hep delik delik. Hiçbir izolasyon zaten burada yok. Aynı şekilde şu bağlantı noktaları. Hiçbir izolasyon yok. Hiçbir silikon sıkma vesaire hiçbir şey yok. Böylece koymuşlar.
Evet. İşte bazı yerlerde var. Gördüğünüz gibi buralar hep açık. <clears throat> Arka altı göstereyim. Buralarda böyle açıklıklar var. Dışarıdan zaten güneşi görebiliyorsunuz. Bu her hemen hemen alt bağlantıların hepsi böyle. Daha kötü bir malzeme olamazdı herhalde. Biraz banyodan bahsetmek istiyorum. Burada buraların hiçbirinde silikon yoktu. Bunların hepsini ben kendim çektim. Bunların hepsinin arası boştu. Video zaten daha çekmeden önceki halini koyacağım. Hala daha güvenli değil. Daha duş alamadık burada da. Şuraları falan hepsini kendim silikonladım. Kendim silikon çektim. Şu duş başlığı daha takmadan kırıktı zaten. Şu alt kısımlarda falan buralarda da hiçbir silikon yoktu. Hepsini yine kendim çektim. Banyonun sızdırmazlığı ile ilgili hiçbir hareket yok. Hiçbir hamle yapmamışlar. Hikayeden bir banyo yani. Bu banyoyu tekrar toparlamak için, bir şey yapabilmek için saatlerimi verdim ben bu silikonları yapmak için. Bir dünyada masraf etmiş oldum böylelikle.
Banyo bu şekilde. Şu yatak tahtasını öyle bir yapmışlar ki ucu ucuna. İki kere düştü yatak. Sonra ben şuraya şöyle bir ekstradan bir parça yaptım. Düşmesin diye. N K'nın nefes modeli.
kırk sekiz bin lira. Şu özelliklerin hepsi burada fiyata dahil. Sadece içinde buzdolabı ve ocak yok. İsmim Hande. Size yardımcı olabilirim. Şu an kamera çekiyor arkadaş. Biraz beklerseniz.
Ondan sonra film. Peki hazırda var mı?
Fuar, fuar sonrası fiyatlarımız altmış beş olacak.
Şu an hazırda var.
Hazır yok, sipariş internet.
Ne kadar?
Hemen.
Haziran'a kadar teslim ediyoruz. Daha süremiz doldu. Aynen. Çok fazla Aynen, gerek yok. Boşalan aileler oluyor. Mesela biz otuz beş bin lira peşin istiyoruz sizlerden. iki bin lira kapora deyip daha sonra vereceğim diyen aileler oluyor. Ama bir ay geçtikten sonra ödemiyorlar ve biz onları listeden çıkartıp paralarını iade ediyoruz. Öyle ailelerin yerini alabiliyoruz siz. Nisan mesela on beş vardı. İki tane şu an.
Şu, şu an için teslimat takvimi Haziran ayı.
Şu an Nisan on beşte açığım var bir tane ama normalde Haziran Temmuz.
Haziran Temmuz.
Aynen.
Ben de alabilir miyim?
Abi nerede?